Bu videoda Bootstrap'la tek sayfadan oluşan bir kaydırma sitesinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Yapacağımız scroll sitemiz budur. Bu şablon Bootstrap ile tek sayfa kaydırma sitesinin şablonuna bir örnek teşkil etmektedir. Sayfada scroll yaparken, yani kaydırma çubuğunu aşağı veya yukarı doğru kaydırırken navigasyon çubuğundaki ilgili menü renk değiştirerek aktifleştiğini, devam ettiğimizde ikinci section'e geçerek aktifleştiğini, üçüncü section'e geçerek aktifleştiğini, yine keza yukarıda navigasyon çubuğunda hakkımızda menüsüne tıkladığımızda sağdaki scroll çubuğu kayarak hakkımızda kısmına kaymakta, galeriye tıkladığımızda galeri kısmına kaymakta, iletişimize tıkladığımızda iletişime kaymaktadır. Şimdi bu sitemizi yapmaya başlayalım. Dreamweaver editörümü açarak bir H T M L beş sayfası oluşturuyorum. Title'ı Bootstrap ile tek sayfa kaydırma sitesi diye değiştiriyorum. Save edip masa üstünde yeni bir klasör açarak bu klasörün içine index H T M L diye kaydediyorum. Daha sonra file'dan yeni diyerek bir C S S sayfası oluşturuyorum. Bunu da style C S S diye açmış olduğum yeni klasörünün içine style C S S diye kaydediyorum. Şimdi tarayıcımın adres çubuğuna get bootstrap yazarak Bootstrap'ın sayfasına giriyorum. Download tuşundan Bootstrap'ın dosyalarını indiriyorum. Ben daha önce indirdiğimden şimdi tekrar indirmeyeceğim. Daha sonra jQuery sayfasına gidiyorum. Buradan da download butonuna basarak jQuery'yi bilgisayarıma indiriyorum. Daha önce indirdiğim için ben tekrar indirmiyorum. Bunları indirdikten sonra masa üstünde açmış olduğumuz klasörün içine yapıştıralım. Önce Bootstrap'ın klasörlerini kopyalıyorum ve yeni klasörümün içine yapıştırıyorum.
Daha sonra jQuery'yi de şuradan kopyalayarak yeni klasörümün içinde JavaScript klasörünün içine yapıştırıyorum. Şimdi bu C S S ve JavaScript dosyalarını index H T M L dosyamıza entegre etmemiz gerekiyor. Bunun için Dreamweaver'de index H T M L sayfamda head taglarının arasına gelip link rel diyorum, eşittir çift tırnak style sheet type eşittir çift tırnak text C S S diyorum. Href eşittir çift tırnak ve dosyamdaki yeni dosyamdaki C S S sayfasındaki Bootstrap C S S dosyasını yazıyorum. Linki kopyalayarak bir alt satıra kopyalıyorum ve Bootstrap C S S dosyasını özel C S S kodlarımın yazacağım Style C S S, biraz önce açmış olduğum Style C S S dosyasını da sayfama bağlıyorum. Daha sonra JavaScript dosyamızda en sonuna body taglarının arasına body tagının kapanışından bir önceki satıra sprite src eşittir çift tırnak JavaScript dosyanın içindeki JavaScript dosyasını yazıyorum ve script tagımı kapatıyorum. Aynı şekilde Bootstrap JavaScript kodumu da alt satıra yazarak JavaScript kodlarımı da index H T M L sayfama entegre ediyorum. Şimdi Bootstrap sayfasının komponentler bölümünden sağdaki navbar kısmına tıklayalım ve buradaki örnek kodları kopyalayarak index H T M L sayfamızda body taglarının içine yapıştıralım. Buradaki kodları kendimize göre değiştirelim. Navbar brand satırındaki brand yazısını buraya logo gelecek diye değiştirelim. Daha sonra birinci linkteki link yazısını ana sayfa olarak büyük harflerle değiştiriyorum. İkinci link yazısını da hakkımızda diye değiştiriyorum. Bu drop down ve açılır menülerdeki U L'nin kapanışına kadar kodları siliyorum. Hakkımızda linkini kopyalayarak bir alt satıra iki sefer yapıştırıyorum. Birinci hakkımızda yazısını galeri olarak değiştiriyorum. İkincisini de iletişim olarak değiştiriyorum. Alttaki search çubuğundan sonraki drop down ve açılır menüleri siliyorum.
Ve search çubuğunun class'ındaki left kısmını right yaparak search çubuğunun navigasyon çubuğunda sağ tarafa yerleşmesini istiyorum. Şimdi save edip tarayıcımızda bakalım. Menülerimin istediğim gibi olduğunu görüyorum. Tekrar sayfama dönüp birinci satırdaki default kısmını inverse olarak değiştiriyorum. Böylece navigasyon çubuğunu siyah yapmış oluyoruz. Tekrar save edip tarayıcımı yenilediğimde navigasyon çubuğumun siyahlaştığını görüyorum. Şimdi bu birinci satırdaki navbar inverse satırının devamına navbar fix top yazarak navbarın scroll yaparken sayfa üstünde sabit kalmasını sağlıyorum. Navbar tire fix tire top. Bundan sonra üstteki navigasyon çubuğuna scroll spy davranışını eklemek için navbar satırının üstünde body tagından hemen sonra body data tire spy eşittir çift tırnak scroll diyoruz. Ve devamında navbar class'ına data target diyoruz. Bundan sonra sayfamızı scroll yaparken dikkati çekmek için navigasyon çubuğunun altına bir jumbotron yerleştirelim. Bunun için yine Bootstrap'ın Jumbotron sayfasına gelip kodları kopyalayalım ve navigasyon çubuğunun kapanışından sonra indeks sayfamıza yapıştıralım. Ve tarayıcımızı yenileyelim. Jumbotron sayfamız tarayıcımıza yerleşti. Şimdi genişliklerini ayarlamak için C S S sayfamızda Jumbotron'u sağdan ve soldan yüzer piksel çekerek sayfamıza ortalayalım. Margin left diyorum yüz piksel. Margin right diyorum yüz piksel. Ve köşeleri yuvarlatmak için de border radius diyorum. altı piksel diyorum buna da. Tarayıcımızı yenileyip bakalım. Evet. Ancak yukarıdan biraz boşluk verelim. Tekrar C S S sayfamıza gelip margin top diyelim. yetmiş piksel boşluk verelim. Şimdi Jumbotron'un içini ayarlayalım. Başlığı tek sayfada kaydırma sitesi şeklinde değiştirelim. Tarayıcımızı yenileyerek bakalım. Evet, şimdi biraz kalınlaştıralım. Bir paragraf ekleyelim ve butonumuzu değiştirelim. Bunun için C S S sayfamıza gidelim.
Padding left diyerek soldan kırk yedi piksel boşluk verelim. Text align left diyerek sol tarafa yanaştıralım. Width'ini de altı yüz piksel kalınlığında yapalım. Tarayıcımızı yenileyip baktığımızda yazımızın kalınlaştığını, üstten boşluk verdiğini görüyoruz. Şimdi paragrafımızı yerleştirelim. Paragraf yazısı olarak bu şablon Bootstrap ile tek sayfa kaydırma sitesi şablonuna bir örnek teşkil etmektedir diyelim. Şimdi paragrafımıza şekil verelim. Paragrafımıza da aynı şekilde sağdan ve soldan altmışar piksel boşluk verelim. Başlıkla aynı hizaya getiriyoruz böylece. Padding left diyoruz. altmış piksel. Padding right'ta altmış piksel diyoruz. Şimdi Jumbotron buton yazısını da devamını oku şeklinde değiştiriyorum. Tırnak işareti koyuyorum. Tırnak işaretini şu şekilde koyuyoruz. Noktalı virgül diyorum. Tarayıcımı yenileyip baktığımda istediğim gibi olduğunu görüyorum. Şimdi navigasyonu da Jumbotron'a göre ayarlamak için logoya soldan boşluk verelim. C S S'e gelip en üstte nokta navbar diyorum. Bir et parantezlerimi açıyorum. Padding left yüz beş yapalım. Evet, aynı hizaya geldi. Sağdan da search çubuğuna boşluk vermek için navbar form ve parantezlerimi açıyorum. Margin right yetmiş piksel diyorum. Şimdi save edip tarayıcımızda bakalım. Search çubuğumuzda navigasyon çubuğumuza, menümüze yerleşmiş oldu. Şimdi sayfamıza biraz şekil vermek için thumbnail bileşeni ekleyelim. Bootstrap'ın bileşenlerinden thumbnail sayfasına gidip buradaki örnek kodları kopyalayıp H T M L sayfamızda Jumbotron'un altına yapıştırıyoruz. Daha sonra I M G S R C satırına resim linki yerleştirelim. H T T P iki nokta çift slash placehold it diyorum ve üç yüz elliye üç yüz ebadında resim linki ekliyorum. Paragraf satırına da yine Bootstrap sayfasındaki paragraf satırını kopyalayarak yapıştıralım. Şimdi thumbnail kodlarını kopyalayarak alta iki sefer yapıştırıyoruz. Tarayıcımızda bakıyoruz. Thumbnail sayfamızda tarayıcımıza yerleşmiş oldu. Genişliğini ayarlamak için C S S sayfamıza gelip row deyip padding right yüz piksel diyoruz. Padding left'e de yüz piksel diyoruz. Başlık içinde, thumbnail başlık içinde yine C S S sayfamızda bold ve rengini de siyah yapalım. Şimdi sayfamızda tekrar bakalım. Evet, istediğimiz gibi yerleşti. Şimdi menülerimiz için birer bir, birer bölüm oluşturalım ve sayfa içeriklerimizi bu bölüme ekleyelim. Bootstrap'ın bileşenlerinden Page Header başlığına bakalım. Buradaki örnek kodu kopyalıyorum ve index sayfamıza thumbnail'den sonra yapıştırıyorum. Ve en üstte H R etiketiyle bir çizgi atalım. Buradaki H bir etiketini de H iki olarak değiştirelim. H iki etiketler arasına da hakkımızda diyelim. Altına P etiketleriyle paragraf ekleyelim. Paragrafı daha önceden hazırladığım paragrafı kopyalayıp P iki etiketler arasına yapıştırıyorum. Ve kaydedip tarayıcımı yenileyip bakıyorum. Evet. Şimdi bu içeriğimizi navbar'daki menülerimizle ilişkilendireceğiz. İlişkilendireceğiz ki scroll yaptığımızda veya menü linkine tıkladığımızda kaydırma çubuğunda ilgili bölüme gitsin. Şimdi navbar'a gelip menü linklerimize I D verelim. Şimdi bu içeriklerimizi menülerimizle ilişkilendireceğiz ki scroll yaptığımızda veya menü linkine tıkladığımızda kaydırma çubuğu da ilgili bölüme gitsin istiyoruz. Şimdi Divimizin başına gelip menü linklerimize I D vererek ilişkilendireceğimiz linkleri yazıyoruz. Tabi bunların Türkçe karakter olmamasına dikkat ediyoruz. Div I D diyorum, eşittir çift tırnak ana sayfa diyorum ve divimi kapatıyorum. Altına div I D eşittir çift tırnak hakkımızda diyorum. Hakkımızda divimizi paragrafımızın en altına kapatıyoruz. Şimdi page header kısmına gelip C S S'te şekil verelim. Padding right diyorum, yüz piksel. Left'te de yüz piksel diyorum, ortalıyorum. Üstten otuz piksel boşluk versin istiyorum. H iki etiketleri içinde font weight'ini bold yapıyorum. Paragrafı text align justify yapıyorum. Her iki yana yaslasın istiyorum. Şimdi tarayıcımızı da yenileyerek bakıyoruz. Evet, hakkımızda kısmı da istediğimiz gibi yerleşmiş. Şimdi hakkımızda bölümünü kopyalayarak bir alt satıra galeri için ve iletişim için yapıştırıyoruz. Üstte yine H R etiketiyle çizgimizi oluşturuyoruz. Şimdi I D'yi değiştirelim. Galeri yapıyoruz. H iki etiketini de galeri yapıyoruz. Alta gelip hakkımızdayı iletişim yapıyoruz. H iki etiketini de iletişim olarak değiştiriyoruz. Şimdi bu bölümlerimizi navbar'a gelip ilişkilendirelim. Ana sayfayı ana sayfa olarak ilişkilendiriyoruz. Hakkımızdayı hakkımızda olarak ilişkilendiriyoruz. Galeriyi galeri olarak ilişkilendiriyoruz. İletişimi de iletişim olarak ilişkilendiriyoruz. Tarayıcımızı yenileyip bakıyoruz. Şurada iki tane şeyimiz olmuş galerinin üzerinde. Çizgimiz, düzeltiyoruz onu. Şimdi son olarak footer alanını yapalım. H T M L sayfamıza gelip en sona footer etiketlerimizi açtıktan sonra footer etiketlerimizin arasına P etiketiyle copy noktalı virgül copyright diyoruz. Tire Cahit Soyman tire iki bin on yedi diyorum ve paragrafımı kapatıyorum. C S S sayfamıza gelip footer P diyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. Text align center diyerek yatay olarak ortalıyoruz. Yazı rengini beyaz yapıyoruz. Background'ını siyah yapıyoruz. Height'ini elli piksel diyoruz. Line height'ini elli piksel diyerek ortalıyoruz diyoruz. Evet. Şimdi gelelim Cahit Soyman'a link verelim. H T T P iki nokta üst üste çift slash Cahit Soyman blogspot nokta com diyelim ve tıklanıldığında ayrı sayfada açsın istiyoruz. Şimdi ve Cahit Soyman yazısını kırmızı yapalım. Style diyelim. Eşittir çift tırnak color A doksan dört dört yüz kırk iki yapalım. Şimdi tarayıcımıza bakalım. Evet. Şimdi sağdaki scroll çubuğunu aşağı doğru kaydıralım. Hakkımızda kısmına geldiğinde üstteki menümüzün de menümüzde hakkımızda kısmının renk alarak aktifleştiğini, tekrar scroll çubuğumuzu aşağı doğru hareket ettirdiğimizde galeri kısmına geldiğinde yine navigasyon çubuğunda galeri kısmının aktifleştiğini, devam edip scroll yaptığımızda iletişim kısmında tekrar iletişim menümüzün de aktifleştiğini görüyoruz. Keza hakkımızda kısmına tıkladığımızda scroll çubuğumuz aşağı doğru kayarak hakkımızda kısmına gelmekte. Galeriye tıkladığımızda yine scroll çubuğumuz galeri kısmına kaymakta. İletişime tıkladığımızda da scroll çubuğumuz iletişime kaymaktadır. Ayrıca tarayıcımızı geniş daralttığımızda sitemizin daralttığımızda sitemizin responsive şekilde çalıştığını, menümüzün daraldığını, tıkladığımızda menülerimizin açıldığını ve duyarlı bir şekilde sitemizin çalıştığını görmekteyiz.
Böylece Bootstrap ile tek sayfadan oluşan bir kaydırma sitesinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. Böylece bir görsel anlatımın sonuna daha gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki görsel anlatımımızda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.